Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Herkese merhaba. Bugün çarşamba ve Ara Beni başlıyor. Ben Danilo Zanna ve bizim arkadaşımız, kardeşimiz Pascal Nouma biraz üçkağıtçı yaptı. Evet arkadaşlar, biraz üçkağıtçı yaptı. Pascal burada bugün olmayacak. Kendi kendi program yapacağım. Adam terk etti. Aslında terk etti değil de dedi Danilo ben işi çıktı, gitmek lazım. Nereye gitti? Uludağ. Uludağ Winter Festival var. Bizim sevgili Pascal orada olacak. O zaman biz de burada İstanbul'dan bir selam gönderiyoruz. Tabii ki de seni çok özlüyoruz Pascal'cığım. Sonra ile telefon ile bağlanacağız. Soralım orada hava nasıl ve durum nasıl Uludağ'dan. Ama artık arkadaşları biz beraber yarışma başlıyoruz. Çok güzel hediyeler var. Eko sponsorumuz Ara Beni şimdi başlıyor.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Şimdi arkadaşlar Pascal'cığım beni yanlış bıraktı bugün. O zaman biz de arayalım bakalım mı nerede? Doğru mu acaba? Doğru mu gitti? Gerçekten oraya gitti mi gitmedi öğrenelim yani. Ben bugün Şişli Belediye Başkanı olacağım. Hadi bir şaka yapalım bakalım. Alo.
Efendim,
Alo merhaba. Pascal Bey'le görüşüyorum.
merhaba. Kim arıyordu?
Ben Şişli Belediye Başkanım.
Şişli Belediye Başkanı.
Evet merhaba. Size
Merhaba, Uğur ben.
Pascal Bey ile acele konuşmak ihtiyacı var. Acaba müsait olur mu?
Sizi bir dakika bekleteyim efendim.
Sağ olun. <laughs> Acaba yedi mi? <laughs> Evet. <laughs> Uğur anlatın mı seyirciler?
Alo.
Efendim?
Efendim?
Alo merhaba Pascal Bey ile görüşüyorum.
Evet.
Merhaba Pascal Bey. Nasılsınız? Ben Şişli Belediye Başkanım.
Merhaba. Merhaba. Ben çok memnun oldum.
Müsait misiniz? Sizinle konuşmak istiyorum.
Evet, no, serbestim. Serbest, problem değil.
Pascal Bey, bizde burada bir problem var.
Efendim?
Ben de sizinle direkt araştırmak istiyorum.
Evet.
Sizin böyle bir manager var. Murat Töker'den telefon numarası aldı.
Evet.
Çünkü bizde çok büyük bir problem var.
Problem ne?
Sizin araç ile. Çünkü burada bizim sistemden gözüküyor. Sizin araç ile 85'ten fazla ceza kestik.
Kaç tane?
85. Araba cezası var.
85.
Evet ve size ödeneme... <laughs> Pascal abi nasılsın?
Ama iyi, teşekkür ama ben araba yok.
<laughs> <laughs>
Sadece taksi kullanıyorum.
<laughs> Acaba taksi ceza kestiler acaba? <laughs>
Başkanım özür dilerim ama sistem problem. Evet.
Ya Pascal abi sen var ya tam üçkağıtçı ya. Ne yaptın, ceza ödemedi mi orada? <laughs> Ne haber abi, iyi misin?
İyi misin İyiyim, teşekkür ederim. Yoldayım şu an.
Oo, kolay gelsin ha. Seni çok özledim dedi Pascal arayacağım.
Evet. Okey, çünkü ben Uludağ gidiyorum.
Biliyoruz. Bizim sevgili Pascal festivalden Uludağ katılacak.
Evet. Tabii ki.
Vay.
Pascal bizi Türkiye'ye götür.
<laughs> Bence sen hazır mısın değil mi Pascal'cığım?
Baba. Hazırım. Tabii ki.
Şey aynı zamanda sen korkma Pascal'cığım.
Tamam merak etme. Ben kayakçıyım.
Ben
Problem değil.
ya lütfen Pascal dikkat edin. Kendini yaralama.
Tamam.
Sen artık yaşlı.
Baba.
Çok zorlama kendini.
Ne yaşlıyım? Sen yaşlısın ya.
<laughs>
<laughs>
Lütfen çok soğuk orada. Böyle bir atlet giy. Tamam mı?
Sadece benim çantada sadece atlet ve terlik var.
Vay. <laughs>
<laughs>
Şey Pascal'cığım, seni çok özlüyorum.
Tamam mı baba? Efendim.
Çok öpüyorum.
Sen de.
Gerçekten Uludağ selam gönder.
Tamam kardeşim.
Tamam mı? Hadi Pascal Düzköy'e götür.
Hadi öpürüm sizi. <laughs> 300 500, 300 500, 300 500.
<laughs>
Tamam kardeşim.
Öpüyorum seni Pascal'cığım. Kolay gelsin.
Hadi öpürüm seni, haberleşiriz.
Ciao.
Tamam.
Ya Pascal'a bak ha. Biz çalışıyoruz o terlik ve ne dedi terlik ve atlet <laughs> çantada var yani. Eyvah eyvah.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Evet. Ben futbolu çok sevmiyorum. Net söyleyeyim yani böyle bir futbol manyak değil yani. Bizim Pascal gibi yani. Ve özellikle ben Konyaspor tutuyorum ya. Fakat çok güzel şey bir <laughs> Facebook bakarken bir arkadaşımız çok güzel bir post yaptı. Orada futboldan bahsediyor. Özellikle geçen hafta futbol maçlardan bahsediyor. Çünkü şey diyor, rakiplere küçük olunca fark atmak kaçılması oluyor. Şimdi neden bahsediyor? Galatasaray Akhisar Belediyespor'u 6-0 bitti. Beşiktaş bizim sevgili Konyaspor 5-1 kazandı. Yani Galatasaray 6-0, Beşiktaş 5-1 ve Kayserispor <laughs> Fenerbahçe 4-1'e kazandı. Ay Fenerbahçe, ay! Ne yapıyorsun? Ne oluyor acaba burada? Bütün bizim Fenerbahçe arkadaşları çok büyük bir geçmiş olsun dileriz. İnşallah da iyi olacak. Belki kupa. Bari olur mu? Bu sene kupa kafa attı değil mi Fenerbahçe?
Alsınlar artık diyor yani. <laughs> Aynen öyle, inşallah inşallah olacak. Ama şey, erkek olarak ben diyorum ya arkadaşlar, bak futbol güzel ama cumartesi ve pazar günü siz de sevgilere daha dikkat edin yani. Anladın mı? Çünkü kadınları ne yapıyorlar? Siz maç izlerken ne yapacaklar? Hadi artık yani. Biraz böyle bir aşkı ön plana koyalım. Boş ver futbolu, sevgili dikkat edelim mi? Ben öyle yapıyorum ve diyeceğim ki benim eşim çok mutlu yani. Gerçekten biz tam ters oluyor. Eşim Galatasaray maçı izliyor, ben şey mi? <laughs> Ölüme takılıyorum yani. Biz bir değişiklik var yani. Arkadaşları yarışma devam ediyoruz. Ara Beni devam ediyor.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Alo, pronto?
Sì, pronto. Ciao Danilo.
Ciao cara, <laughs> con chi parlo?
<laughs> Sono Umut.
Umut. Uai, sen nasıl bir İtalyanca konuşuyorsun?
Umut, sì. Çünkü ben İtalya'da okudum.
Aa, bu torpil var o zaman.
Evet, torpil var.
<laughs> Ama senin İtalyanca müteşem, senin Türkçe müteşem, İtalyanca ana dil gibi geliyor zaten.
<laughs> Evet, ikisi de işte orta, orta, orta. <laughs>
Yok yok yok, ben orta orta, sen çok iyisin yani. <laughs>
Un po' milanese, un po' izmiriano.
Ah, vai, beh, che posso dire? Sono molto contento, guarda. Eh?
Anch'io molto, veramente, sono una tua fan, seguo i tuoi programmi, specialmente quelli di cucina.
<laughs> Grazie.
Sei meraviglioso.
Oh, grazie. Ama işte burada Türkçe konuşalım yoksa sadece biz anlıyoruz.
Ah, ok.
<laughs> Zaten normalde ben Türkçe konuşurken sadece ben anlıyorum yani. <laughs>
Ok, tamam, no problem.
Şimdi gerçekten mutlu oldum.
Türkçe.
İnanılmaz İtalyanca var ama Türk'üm.
Ben de.
Nerelisin?
İzmir.
İzmirli. İzmir'den arıyorsun.
Evet, İzmir'den arıyorum.
Vay, İzmir hava nasıl? Güzel mi?
Soğuk tabii biraz. 9 derece.
Vallahi İstanbul'da şey soğuk değil yani. İstanbul'da böyle bir yol üzerinde penguenlere dans ediyorlar yani. O kadar yani.
Oo, wow.
Gerçekten çok soğuk yani, inanılmaz soğuk yani.
<laughs>
O dün baktı, dün şey arabadayım baktı, -2 derece var yani.
Evet. Wow. Burada da sabahları eksiye düşmüyoruz da 2 derece 3 derece arasında oluyor ama bu saatlerde daha iyi oluyor.
Gerçekten. Boş ver, eksik olmasa yani. <laughs> Sen ne iş yapıyorsun?
Öyle öyle. <laughs> Aa, özel bir firmada çalışıyorum. Bir İtalyan firmasında.
Gerçekten mi? O zaman sonra anlatacağız hangi firma, merak ediyorum. Hangi sektörde?
Petrol.
Petrol. Petrol İtalyan firması.
Evet.
Ha, bilmiyorum, bu yeni öğrendi yani.
<laughs> Karışık.
<laughs> Anladım.
<laughs> Evet, evliyim.
Evli misin?
Yeni evlendim.
Oo, hayırlı olsun. Ses çok genç geliyor çünkü.
Teşekkür. Aa, teşekkür ederim. 28 yaşındayım.
Oo, ben daha küçük zannetti yani.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hayır, o zaman yeni evlendi, daha çocuk yok yani.
<laughs>
Ha.
No, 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 hayır.
<laughs> <laughs> No, no, no.
<laughs> Daha erken.
Daha erken tabii ki de yeni evlendi.
<laughs>
Koca Türk mü?
Evet. Türk evet.
Türk, Türk, Türk yani.
<laughs>
Aynen öyle. Güzel yani. Şimdi biliyorsun ben sana birkaç tane soru soracağım.
Evet.
Sen bana güzel bir cevap verirsen ben muhteşem bir hediye yollayacağım sana.
Evet. Aa, çok teşekkür ederim Danilo.
<laughs> Umarım ben sana soru sorabilirim.
Umarım cevap verebilirim.
<laughs>
<laughs> Buyur.
Şimdi hemen başlıyorum. Hangisi kükreyemez?
Hı.
A. Jaguar. B. Leopar. C. Kaplan. D. Çita.
Çita.
Vay.
D.
Değil mi? Açayım mı? Seviyorum.
Açalım.
Ben böyle bir yarışıcıya seviyorum. Net yani. Çok zor net yani. Çita.
Net. Seç.
Açıyorum. Açıyorum ve bizim noter burada beni bakıyor. İşte Danilo fazla torpil yapma yani. Burada şey. Tabii ki de Bülent Bey noter var. Bir selam gönderiyoruz. Açıyorum ve doğru cevap Çita.
Evet.
Bravo.
Süper.
<laughs> Okey.
Grazie. Teşekkürler.
İlk sorum tamamladı.
Harika.
İzin verirsen hemen ikinci soru soracağım.
Lütfen, prego.
Okey. <laughs> Jübile kelimesi evliliğin kaçıncı yılında yapılan kutlamaya verilen ismidir?
Evet.
A. 20, B. 30, C. 40, D. 50. Jübile.
Jübile.
Evet.
İnan hiçbir fikrim yok bununla ilgili.
Sen yeni başladı çünkü.
Giubileo.
Sen yeni başladı çünkü.
Evet, <laughs> yeni başladım.
<laughs> Aslında Giubileo, Giubileo, bravo.
O yüzden Giubileo, sì.
He.
<laughs>
Bak 20, 30, 40, 50.
Yardım
Bak 20 ve 30 var ya. Bu yok. Tamam mı? 40 ve 50. Bak sana 50 50 yaptı. 40 50. Hadi bir tane salla.
40 olsun o zaman.
Yok salla, daha salla. <laughs>
Tamam, 50 sallayayım o zaman. 50. yılına verilen isimdir.
Bülent abi bana çok kötü baktı.
<laughs>
Bülent abi kötü bakma lütfen.
Tamam, Bülent abi kızmasın.
<laughs>
<laughs>
Şey bugün Pascal yok, Bülent var yani. <laughs> Şimdi 50.
Yerini dolduruyor.
Aynen öyle. 50 dedi. 50 açıyorum ve doğru cevap 50.
50'dir. Açalım. <laughs> Süper.
Bravo. <laughs> Jübile 50 yılın demek yani.
<laughs> Harika. Aha.
Evet evet aynen öyle.
Evet.
Bugün yeni bir şey öğrendik yani.
Bugün yeni bir şey öğrendim. Aynen. <laughs> Teşekkür ederim Danilo.
<laughs> Ama ne demek yani?
Sayende.
Ben teşekkür ediyorum ve senin için o zaman özellikle benim yemek kitabı var. Ben sana imza ile ben de ve Pascal'da benim yemek kitabı göndereceğim.
Süper.
Orada bol bol tarifi bulabilirsiniz.
Harika.
Yemek seviyor musun?
Aa, yemek yemeyi çok severim. Bu burcumun verdiği özellik de bu.
Ya.
Ama yapma konusunda biraz sıkıntı var maalesef.
Ah işte bak o zaman bu kitabı sana iyi gelir. <laughs> Sana söyleyeyim.
Kesinlikle.
Çünkü bu kitabı yavaş yavaş başlıyor yani.
Kesinlikle.
Yavaş yavaş.
Harika. Başlayacağım. Söz.
<laughs> Sen yap, biz geliriz yeriz.
Süper, anlaştık. Beklerim İzmir'e.
Anlaştık. Tamam tamam.
<laughs> Anlaştık.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Ben de öyle Danilo. Grazie. Ben teşekkür ederim.
Ma grazie a te. Speriamo un giorno di vederci allora. Ti aspetta Istanbul.
Ma lo spero tanto. Se vieni a Izmir, mi raccomando, fammi sapere, ti seguo pure su Instagram, quindi ok.
Ok? E scrivimi allora, scrivimi un messaggio, così poi ci mettiamo in contatto.
Dai, adesso ti mando un messaggio subito, te lo mando subito, va bene?
<laughs> Tamam tamam.
Ciao.
Çok öpüyorum seni. Teşekkürler. İzmir selam.
Ben de, görüşürüz. Ciao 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 ciao.
Ciao. Ciao. Bak ne kısmetti, gördün mü? İzmir'den tam İtalyan ama İtalyanca muhteşem bir İtalyanca konuşuyor ha. Gerçekten ağzını sağlık yani. Keşke ben de öyle bir Türkçe konuşsaydı ya. Ne güzel olur yani ama olmadı yani. Olacak, olacak arkadaşlar. Aslında benim en büyük problem biliyor musunuz hangisi? Pascal yani. Çünkü Pascal Türkçe çok kırık ya. Beni de zorlanıyor yani. <laughs> Pascal lafa!
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla
Ben bu hafta kendimi zorlanamak istedi. Evet. Ben dedi ya, siz biliyorsunuz gluten hastalık bir şey var yani. Yani bazı arkadaşlarımız böyle bir gluten alerji var. Gluten intolerans var. O için gluten ile hiçbir şey yemiyorlar. Şimdi gluten deyince ne oluyor? İlk şey gelince ekmek ve makarna yani. Çünkü en büyük gluten şey malzemeler yani. Ben dedi ya bu hafta ben de glutensiz yemek yemek istiyorum. Glutensiz hafta yaptı ve arkadaş sizi bir şey diyebilir miyim? İnanılmaz zor. Gerçekten ben bu hastalık arkadaşları geçmiş olsun. Çok zorlanıyorum. Çünkü ekmek böyle bir hadi ekmek istiyorum falan öyle bir şey değil ya. Fakat gidiyorum, sabah gidiyorum, kalkıyorum, kafeye gidiyorum kafe içmek için. Kafe yanında yemek bir şey istiyorum. Hiçbir şey yok. Kahvaltı gittim. Orada dedi ya hadi bir şey yiyelim. Hiçbir şey yok. Yani ne yedi? Yumurta yedi yani. Sade ekmeksiz yani. Ya gerçekten bu bizim arkadaşlarım için hiçbir alternatif yok yani. Onlar da mecbur kendi çantada kendi şeyler glutensiz şeyler taşımak zorundalar yani. Ama ben diyorum ya arkadaş 2017 ya. Restoranları, kafeleri, siz de bu konuyla artık biraz da dikkat edebilirsiniz. Çünkü gerçekten zor. Ben diyorum ya siz de bir prova yapın. Diyorsunuz ya bu hafta glutensiz hafta. Bakalım ne kadar oluyor. İnanılmaz zor, söz veriyor.
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Alo, pronto.
Alo.
Pronto. Merhaba.
Merhaba.
Kimle görüşüyorum?
Emin.
Vay.
Emin Uslu.
Vay Emin abi, nasılsın?
İyiyim, siz?
İyi, her şey yolunda.
Teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Nereden arıyorsun?
İstanbul'dan arıyorum.
Vay, İstanbul nereli?
Kartal.
Kartal gibi ya, Kartalsın yani. Gerçekten. Orada Kartal'da nasıl hava? Güzel mi?
Güzel sahil falan akıyor.
Değil mi? He? Normalde şey, sahil yanında daha soğuk değil mi?
Ya esiyor biraz ama iyi ya. Deniz havası falan. Sahilde oturuyoruz zaten.
Sen adamsın, sana biraz rüzgar ne yapar ki zaten? Hiçbir şey yapmaz yani. Değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Sen şey mi? Kaç yaşındasın? Sen genç.
17.
17. O zaman sen şimdi tatildesin.
Efendim?
Tatildesin değil mi? Okul gitmiyorsun.
Okula gidiyorum. Tatildeyim ama.
Ha, tatil yani. Tatil var yani.
Aynen aynen.
Hadi bakalım, çok merak ediyorum. Sen bu iki hafta tatil değil mi?
Hadi. Evet.
Okul tatili. Sen bu 2 hafta içinde ne yaptın?
Ya gezdik dolaştık işte. Ne yapalım?
<laughs> En güzel yani.
Beşiktaş maçları kovalıyoruz.
Oo, sen şey mi? Sen Beşiktaş maçı gitti mi? Konyaspor şey bitti. Bayağı zor.
Gittim gittim. Ya maçlara gitmeye çalışıyoruz işte geldikçe.
Biz orada çok... Değil mi? Öyle işte o zaman yattı, güzel, gezdi, arkadaşla beraber takıldı, değil mi?
Evet.
Hiçbir şey yok yani. Öyle de güzel bir şey yok.
Evet, sıkıntı yok yani.
Tam tatil diyebiliriz o zaman.
Aynen öyle.
En güzel işte, en güzel. Böyle bir sabah geç kalkıyorsun değil mi? Yok.
Yok.
Yok. Sabah erken kalkıyorsun.
Ya öyle işte günlük rutin.
Ha.
Erken kalkıyoruz, erken yatıyoruz.
Ha öyle mi? Olsun. Ben şey zannettim.
Aynen.
Böyle bir sabah erken yatıyorsun, akşam böyle bir arkadaşla beraber ne bileyim böyle bir PlayStation falan filan.
Ya ara sıra öyle o kaçamaklar oluyor da yani fazla değil.
<laughs> Kaçamak ne oluyor? Tamam, süper. Şimdi sevgili var mı?
Bitti diyelim tatile girmeden.
<laughs> Tabii ki de tatille şey serbest olsun değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> En güzel boş ver. Zaten 17 yaşında zaman var yani. Şimdi baba sana bak belki bilmiyorsun ama İstanbul'dan 2-5 Şubat arası çok güzel Gaming İstanbul bir fuar var.
Aynen.
Ve orada Karnaval Gaming İstanbul medya sponsor. İnan çok güzel, çok güzel bir fuar.
Aynen ya.
Yarın açılıyor ve sana bilet vermek istiyorum.
Oo, teşekkürler.
Ama şey sen kazanamak da önce. <laughs> Kazanamak lazım önce. Tamam, ben sana yardım ederim.
Tamam. Tamamdır.
Şimdi özellikle 2000'li yılların başında hangi ülkedeki aileler çocukları İngilizceyi daha iyi telaffuz etsinler diye çocukların dil ameliyatı etti. Ne bu nasıl bir sorun bari? Ameliyat yapmışlar yani. Soru anladın mı?
Anladım anladım.
Tamam. Işıkları bu. A. Senegal. B. Güney Kore. C. Hindistan. D. Meksika.
Yani hiç bilmiyorum, sallayacağım.
Sen açayım ben.
B Güney Kore.
Sen çünkü salladı ama biliyorsun gibi davrandı yani. Böyle bir Güney Kore mi bir şey var mı? Sen böyle bir Kore fan mı?
Ya Güney Kore ya daha çok böyle ya aklıma o yattı. Güney Kore yattı yani.
Değil mi? Aa, ben açıyorum ve doğru cevabı Güney Kore. Bravo!
Teşekkürler.
Şey ben yeni öğrendi, Türkiye'den Güney Kore çok fanları var. Dizi bakıyor, izliyorlar, şarkı seviyorlar.
Aynen ya, benim arkadaşlarım da var, izliyorlar dizilerini falan da bana pek gelmiyor.
Ha. Ha, sen sevmiyorsun.
Aynen.
Ben de birkaç kere izledi ya. Hiç olmadı. <laughs> Yani olmadı, gerçekten olmadı yani.
Bize gelmez. <laughs>
Olsun, fark etmez yani. Süpersin gerçekten. Hemen sana ikinci soruyu soracağım. Cowboy filmlerdeki karakterler karizmatik bir şekilde atların ne yaparak çağırırlar? A. Alkışlayarak. B. Islık çalarak.
Tamam.
C. <laughs> Öksürerek. D. Yere vurarak.
Ya bütün şıklar birbirine benziyor ama
Hadi, favori var mı bir tanesi?
ıslık çalarak diyeceğim ya.
Sen
İzlemiştim bir iki film. Yani
17 yaşında ama cowboy filmleri izledi mi?
ya izledik yani bazılarını da.
O da çok uymadı yani sana.
Yani bazında yere vuruyor, bazında ıslık çalıyor.
<laughs>
Ya deneyeceğiz şansımızı artık çalacağız.
Cowboy göre değişiyor yani. <laughs> Tamam, ben bu açıyorum.
Aynen öyle.
Sen ıslık çalarak dedi.
Evet.
Açıyorum ve doğru cevabı ıslık çalarak.
Oo.
Bravo!
Teşekkürler.
O zaman dediği gibi senin için Gaming İstanbul Fuarı'nın medya sponsorumuz Karnaval bilet göndereceğim.
Tamamdır, teşekkürler.
Tamam mı? Fuar yarın başlıyor ha. 2-5 Şubat aramızda.
Tamamdır, teşekkürler.
O sen bir git de çünkü fuar bomba gibi ya, çok iyi yani. Gerçekten müteşem yani.
Gideceğim, gideceğim, emin ol.
Oyunlar falan filan da var. Bir sürü ben de baktı orada şey hazırlıyorlar, baktı gitti, müteşem gözüküyor yani. Tamam baba.
Teşekkürler.
Baba kendine bak ha.
Tamamdır.
Sen Beşiktaşlı mı tutuyorsun?
Evet, Kartalız.
Evet.
Kartal'dayız.
O zaman sen Pascal bugün şey yok mu? Festival gitti. Sen bir Pascal bir selam göndersene.
Pascal Nouma'ya buradan selam gönderiyorum. Kendilerini de çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum.
Eyvallah. Baba aramak için çok teşekkür ediyorum. Güle güle kullan bilet.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
Ciao. O zaman ben de Pascal Nouma bir mesaj gönderiyorum. Pascal'cığım bak biz burada çalışıyoruz he. Sen terlik ile böyle bir kar üstünde böyle bir kayıyorsun. Ne güzelsin. Gel burada gel. Gel beraber çalışacağız yani. Ama arkadaşlar artık zaten zamanı geldi. Veda zamanı geldi. Ekko sondu. Ara Beni programda burada bitiyor. Ama yarın tekrar saat 6 Metro FM'deyiz. Acaba Pascal geri döner mi? Valla sormadı ha. Keşke sorsaydı, ben şimdi arayacağım yani. Yoksa ben burada olacağım sizinle beraber. Herkese teşekkür ediyorum ve ciao!
Pascal Nouma ve Danilo Zanna'yla.
Ara Beni.